Her yıl Brezilya Episkoposlar Konferansı tarafından yaklaşık beş yıldır Oruç döneminde düzenlenen Ekümenik Kardeşlik Kampanyası, bu yıl Kardeşlik ve Diyalog, Sevgiye Bağlılık teması ile Mesih'in sevgisinden esinlenerek diyaloğa ve birliğin tanıklığına odaklanarak Hristiyanları ve iyi niyetli insanları kutuplaşmaların ve şiddetin üstesinden gelmenin yollarını düşünmeye davet ediyor.
Brezilya Episkoposlar Konferansı ve Ulusal Hristiyan Kiliseleri Konseyi tarafından Kül Çarşambası'nda beşinci kez Ekümenik Kardeşlik Kampanyası düzenlendi. Sağlık önlemleri nedenleriyle açılış, kilise temsilcilerinden gelen mesajların yer aldığı bir videonun çevrimiçi yayınlanmasıyla başladı. Açılış videosunun yayınlanmasının ardından gazeteciler Zoom üzerinden kilise temsilcileriyle bir araya geldi. Bu yılki temanın Kardeşlik ve Diyalog Sevgiye Bağlılık, sloganınsa Mesih Barışımızdır olduğu belirtildi. Efesliler Mektubundan alıntı yapılan tema, İsa Mesih'in düşmanlığı kendi bedeninde yıkmasını vurguluyor. Her yıl Brezilya Episkoposlar Konferansı tarafından Oruç döneminde düzenlenen kardeşlik kampanyası, Mesih'in sevgisinden esinlenerek diyaloğa ve birliğin tanıklığına odaklanarak Hristiyanları ve iyi niyetli insanları kutuplaşmaların ve şiddetin üstesinden gelmenin yollarını düşünmeye davet etmek için farklı Hristiyan kiliseleri arasında ekümenik bir şekilde düzenleniyor. Rio de Janeiro Yardımcı Episkoposu ve Brezilya Episkoposlar Konferansı Genel Sekreteri Episkopos Joel Portella Amado, çevrimiçi olarak düzenlenme kararının salgının etkilerinin arttığı dönemde kalabalıklaşmayı önlemek için organizatörler arasında karşılıklı anlaşmayla verildiğini belirtti. Episkopos, mevcut tüm teknik kaynakların kullanımıyla sağlık önlemlerine dikkat etmek gerekiyor dedi. Kampanyanın bir parçası olarak sosyal projeleri desteklemek amacıyla Brezilya'daki palmiye pazarında bağış toplanacak. Ulusal Dayanışma Fonu iki bin on dokuzda iki yüz otuzdan fazla projeyi destekledi. Ancak iki bin yirmide salgın nedeniyle bağış toplanamadı.